Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Bursa'dayım. Arkamda 2014 model bir otobüs var ama dışından gördüğünüz gibi 2024'ten asla ayırt edilmeyecek bir otobüs. Bursa'dayım demiştim. Arafat abimin yanındayım. Gerçekten çok güzel bir araç yapmış kendisi. Aracımızın stoplarına kadar hepsi yeni olacak. Şu anda Almanya'dan sipariş verildi. Onlar daha gelmedi. Gelince yine çekimini yapacağım bu aracın. İsterseniz şimdi gelin Arafat abimle beraber bu aracı yakından sizlerle beraber inceleyelim. Hoş bulduk abi.
Şimdi aracımız 2014 model. Tamamen aracın vizyonunu değiştirdik. Neler değiştirdik arkadaşlar? Öncelikle çatıdan başlayalım. Üst çatıyı gördüğünüz gibi komple orta kaburgaya kadar komple çatı uzatıldı arkadaşlar. Ondan sonra ön kısımda gördüğünüz tamponları komple değişim yaptık arkadaşlar. Aracı hiçbir orijinali bozulmadan biz bunu tamamen kabuk değiştirme diyoruz arkadaşlar aracımıza. Kapı sacı bu şekilde arkadaşlar değiştirildi. Aracımızda buralar kapatıldı, yeni model sinyallerimizi taktık. Aracımızda yeni modellerde olduğu için arkadaşlar bunu taktık. Şu anda sensör kapağı bu. Gördüğünüz gibi çıtalarımız kesinlikle kaplama değildir arkadaşlar. Tamamen alüminyum çıtadır. Birebir. Çürüme, solma, yıpranma kesinlikle olmaz arkadaşlar. Tamamen vizyonu değiştirdik. Aracımıza cam taktık. Aqua cam. Arka kısımda da arkadaşlar araçta toplamında 9 tane camımız değişiyor. 4 tane bu taraftan değişiyor. 4 de karşıdan. Arka camla beraber 9 cam değişiyor aracımızda. Kameramız orijinaldir. Arkada gördüğünüz kameramız.
Tamamen bunlar ızgaramız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orijinal bir şekilde ızgaralarımız. Aracı 2024'ten ayırma şansınız yok dışarıdan. Ve parçalarımız tamamen orijinal Mercedes'ten arkadaşlar. Bunun harici bir şey kullanmıyoruz. Boyamız metalik boya. Murat arkadaşımız sağ olsun çok güzel bir işçilik çıkarttı. Şoför kapağı değişiyor arkadaşlar bütünüyle. Yeniliyoruz onu da. Sileceklerimiz komple orijinaldir arkadaşlar.
Bu şey şurayı da açmıştın ya, bir tekrardan videoda da açabilirim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi orijinal bir şekilde Mercedes'e birebir aynı şekilde açılır. Tamponumuzu aşağı iner, hissetmemizi yerine çıkartıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde zorluk çekmiyorsunuz. Taş lambalarımızı cama alıyoruz. Şimdi aracımızın içine girelim. Değişiklikler neler yaptık içine? İçine geçelim. Aracımız zaten mevcutta 2+2 idi. Komple muşambalarımızı değiştirdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hostes koltuğu 2024 hostes koltuğu taktık. Direksiyonumuzun kaplaması, vites topumuzu değiştirdik. Geri görüş kameramız burada arkadaşlar. Yan perdemizi değiştirdik gördüğünüz gibi. Koltuklarımız koca kafa koltuğu taktık. Gördüğünüz gibi. Tavan kumaşlarımızı 2024 kumaşlarla kapladık. Okuma lambalarımızın ledlerini beyaza çevirdik. Perdelerimiz yeni model fileli perde birinci sınıf. Ekstrada koca kafa buzdolabı temin ettik arkadaşlar. Yani aracımızı madem yaptık dedik. Güzel vizyon olsun. Aracımızda kara kod mevcuttur. Yapay zeka kamera yeni yasaya uygundur arkadaşlar. Bunları hepsi paket fiyat içerisinde yapabiliyoruz.
Abi bunun maliyeti nedir hani?
Ya maliyeti ortalama kapakları değişime girersek 1500 ile 1600 arasında rakamlar değişiyor arkadaşlar. Tabi ekstra yan saçlarınızda bozuk varsa bunlar ekstra giriyor.
Yani kişiselleştirme artık o fiyat artabilir, düşebilir abi.
Tabii ki yani. Tabii düşebilir, aşağı düşebilir. Arka köşeler arkadaşlar gördüğünüz gibi, çünkü arkada işlem yaptığımız için direkt koca kafanın iç trimleriyle orijinal bir şekilde oturduk bunları. Yani içeride hiçbir kötü bir görünüm yok. Yani bugün 20 milyon 18 milyon araca vereceğinize ben tavsiyem aracınızı motoruna yüreğine güveniyorsanız kesinlikle aracınızı yaptırın derim. Hatta binek arabam var, ben de yeni model yapmayı düşünüyorum. Yenisini almaya gücüm yok.
<laughs>
Tamamen hani güzel bir görünüm yaparız yani.
Abi çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığın için.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Ben şimdi videoya bir kendim el alayım abi, sonra bitireyim.
Tamam, mal sahibi de konuşturabilirsin.
Tamam, onunla da görüşelim.
Hani kendisine dedim. Memnun kalmadıysan onlara da söyle dedim yani.
Aynen abi.
Yani bizi kesinlikle sormasına gerek yok. Zaten iş kendini gösteriyor arkadaşlar.
Tamam abi.
Allah utandırmasın artık.
Şimdi al.
Fatih kardeşimize hayırlı olur inşallah. Kazası belası bize güvendiği için. Ayrıca kendisine teşekkür ediyorum. Koltuk ekibime olsun, karoseri ekibime, boya ekibime, Kahraman Bey'e özellikle çok müdürümüze çok teşekkür ediyorum. İşin başladığımızda itibaren bütün kontrolü kendisindeydi.
Gerçekten güzel bir çalışma oldu ve kendisini de bir açıklama bekliyoruz.
Evet Kahraman abim, şimdi senden de birkaç söz alalım araç hakkında.
Cümleten hayırlı günler diliyorum. Herkese selam saygı sunuyorum. Çınar Operatör şirketinde çalıştığım için çok mutlu ve bahtiyarım. Bunu söylemekte gurur duyuyorum. Bu aracımızı yaparken gereken itinayı gösterdik ve bu itinadan dolayı aldığımız gururlu ve yüce olarak yaptığımız işten gurur duyuyoruz. Tek amacımız burada bizim müşterimizi memnun etmektir. Her gelen müşterimiz bizden memnun ayrıldığı için bu gurur hepimizindir. Allah utandırmasın diyorum. Fatih Bey de bu araba hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Bütün çalışan ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu arabayla ilgili bayağı bir çalışma yaptık. Çalışmadan dolayı bu şeyi özgürlüğümüzü kazanmak için yaptığımız her çalışmadan gururla ayrıldık diyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki çalışmalarımız daha güzel olacak diyorum. Bizi izlemeye devam edin diyorum.
Aracın kaptanı sensin.
Aynen öyle kardeşim.
Sen neler düşünüyorsun abi araç hakkında?
Valla ilk yani tereddütteydim aslına bakarsan. Buraya geldik işte daha önceden yapılmış olan aşamalı bir araçlara dikkat ettim. Önce bir inceledim. Yani baktım her şey gayet normal. Dediği gibi hani orijinalliğinden dışına çıkılmadan yapılan bir sistem. Ya dedim neden benim aracımda böyle olmasın yani sonuçta bugün araçlar 15-20 milyona falan dayandı buna yeni modelleri. Dedik böyle bir görünüm kazanmış olalım. Hem biz kazanmış olalım hem misafirlerimiz de göz olarak da aşinalı güzel görsün dedim. İstedim firmamız dedim. Herkes hayatından memnun olduğu sürece biz de huzurlu mutlu bir şekilde çalışırız istedim. Yani bu da bu şekilde Arafat kardeşimin dükkanından, Karaman abimin elinden, herkesin eline emeğine sağlık geçti yani bu şekilde. Yani beklenmediğinin üstünde yani. Hani dedim olur olur da yani bu kadar olur mu? Dedim oldu yani. Gerçekten de öyle yani. Siz de çektiniz, gördünüz. Siz de gözünüzle gördünüz. Çünkü birkaç çok çekim de yapıyorsunuz. Valla ben yüzüm gülüyor. Hayatımdan memnunum. Teşekkür ederim. Bu arabamda kimin emeği geçmişse hepsine binlerce şükürler ediyorum. Sağ olsunlar beni buradan mutlu bir şekilde uğurluyorlar yani. O şekilde.
Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Hayırlı olmasını diliyorum. Allah kaza bela vermesin.
Sağ ol cümlemizin kardeşim. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz abi.
Çok sağ ol.
Canlı yayın linkini
Evet arkadaşlar, araç işçiliğiyle, rengiyle gerçekten mükemmel bir araç olmuş. Günümüzde bildiğiniz üzere 15-20 milyon arasında değişen bir fiyatlarla karşılaşıyoruz. Hani bu şekilde eski araçları değerlendirmek, sektöre katmak, bir de bunu renklendirmek gerçekten çok çok güzel bir şey.
Ben bayağı destekliyorum bu projeleri. En azından uygun maliyetlere güzel araçlar çıkıyor ve eski araçlar hurdaya gitmemiş oluyor bu şekilde. Bunlar değerlenince bizler de sektörde daha güzel, daha renkli araçlar görme şansını buluyoruz. Siz neler düşünüyorsunuz bu araç hakkında? Yorumlarda belirtin. Sizce sıfır araç mı almak yoksa eski aracınızı bu şekilde değerlendirmek mi daha mantıklı? Araç hakkında tüm detayları zaten videoda aktardım sizlere. Yine merak ettikleriniz varsa bizlere aşağıdan ulaşabilirsiniz. Arafat abinin de iletişim bilgilerini aşağı bırakıyorum. Eğer sizin de otobüsünüz varsa bu şekilde dönüştürmek istiyorsanız kendisine ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.